Merhaba arkadaşlar. Gameplay serimizin ikinci videosuyla karşınızdayız. Bu videoda uçağın rotası görüldüğü üzere böyle Los Leones'in hemen yanından geçip Cobrera'ya doğru gidiyor. Gene rotayı işaretleyip atlayacağımız yer olarak Monte Nuevo kısımlarını işaretliyoruz. Bu demektir ki bu videoda aşağıya Valle del Mar kısımlarına gideceğim. Valle del Mar'a hemen bu şu an uçağın geçtiği yerden yola doğru da atlayarak gidilebilir fakat unutmayın ki uçağın bu erken kısımlarında uçaktan atlayan çok insan olduğu için oraya da çok insan atlayabilir mottosuyla birazcık geri vites yapıp birazcık uçağın azalmasını ve elli kişilerin elli beş kişilerin kalmasını bekleyecek şekilde uçak rotasına doğru ilerliyoruz. Şimdi gördüğünüz gibi Monte Nuevo'nun dört yol ağzı bin dört yüz metreler, bin dört yüz yirmi metreler bandına geldi ve yola çıktık. <laughs> Kaan burada. Buraları şey yaparız, e, blurlarız. Gün içerisinde tabi oynandığı için oyun içerisinde de mesajlar açık. Şimdi parmaklarımızı parmaklarımızı çapraz yapıp inşallah bizden önce oralara birisi inmez diye umarak ve tabi umarım araba vardır mottosuyla paraşütümüzü açıp aşağı doğru sallanıyoruz ve araba var. Etrafımıza şöyle bir genişçe bakıp başka paraşüt olmadığından da emin olup buggy'e doğru indik. Buggy'mizi aldık ve buggy'mizle beraber usul usul usulca yani Valle del Mar'a doğru ilerliyoruz. Burada her seferinde söylüyorum size de, yani onu siz de unutmayın. Buralar hala uçaktan sizinle beraber birilerinin atlayabileceği yakınlıkta mesafeler. Yani siz arabaya inmeyi tercih etmiş olabilirsiniz ama birisi o etraftaki binalardan bir tanesine inip bir silah bulup sizi çok rahat bir şekilde aracın içerisinde eğer düz dümdüz arabanızı kullanırsanız size çok rahat eğim koyup rahatlıkla vurabilir. O yüzden arabayı öyle yerlerden aldıktan sonra belirli bir süre sağ sol mevzusuna dikkat ederek arabayı kullanırsanız bu sizin hem erken oyunda saçma sapan eksi puanları almanızı engeller hem de işte kendinizi güvende hissedersiniz. Bence önemli olan o.
Canlı yayınlardan takip edenlerin çok iyi bildiği Valle del Mar'a giriş binama geldim ve loot'umuza başlıyoruz. İki el bombasıyla başlayan loot bir P doksan iki ve bir pompalıyla devam ediyor. Tavalarımız alınıyor. Bir adet U M P bulduk. U M P oyun başında faydalı. Sizi rahat idare edecek nitelikli bir silah. Birazcık yavaş ateş ediyor. Demecinin de çok abartı olduğu söylenemez ama olsun yani. Yani en azından sizi buralarda eğer biriyle falan karşılaşırsanız hayatta tutar. Evet. Dikey tutamak bulduğumuz için bu oyun daha burada dikey tutamağı aldığıma göre acaba Thompson mı oynasam diye düşünmüşüm demektir. Yoksa beni bilenler bilir. Durduk yere dikey tutamağı yerden almam. Çünkü dikey tutamak çok da kullandığım bir tutamak cinsi değil. Uzi'miz var. Minimiz var. Bu tip her şeye hakimiz. Ve M on altı A dördü bulduk. M on altı A dörtte mini yerine bence yani tekliye alındığı zaman mini kadar iyidir yani. Mini kadar uzağa belki ateş edemiyor. Ama mini kadar seri ve mini kadar etkili. Ve klasik Valle del Mar rotamıza devam ediyoruz. Burada duruyorsam, gün içerisinde oyun işlerinde böyle duruyorsam telefonum çalmış ya da birisi yanıma gelip bir şey söylüyor falan olabiliyor. Öyle durumlar oluşuyor. Ve an itibariyle M on altımızın ihtiyaç duyduğu bütün parçaları tamamladık. Binamızı değiştiriyoruz.
Otomatımı her otomat bulan Semih gibi. Ve bunlar benim için olmayacak şeyler. İki bot birbirlerine ateş ediyorlar. Botlardan bir tanesini vuruyorum. Veya ikinci botun varlığının psikolojisi bile beni, aa demek ki burada ikinci bir adam var ha, getiriyor. İkinci botu vuruyorum ve an itibariyle ikinci, ikinci adamın ikinci adamın burada olduğunu emin oluyorum fakat adamımız birazcık alık çıkıyor. Burada farkındaysanız o dördüncüyü de gördüm. Oradan içeriye doğru geçerken binadan ve etrafa ulan acaba benden başka daha kaç kişi buraya gelmiş olabilir ki edasıyla artık biraz daha güvenli bir şekilde dördüncü adamı gördüm çünkü. Sol aşağıda farkında mısınız bilmiyorum ama gün içerisinde hücresel veriden oynadığım için hücresel veriden oynadığım için oyunu pingim sürekli seksen ila yüz yirmi yüz kırk arasında dalgalanıyor. Bu arada nasıl olsa uzun hızlı çekimim var. Dikeyim de var. Neden Thompson almıyorum ki diye düşünerek Thompson'ı envantere katıyorum. İkinci seviye yelek insanı kendisini iyi, iyi hissettiren şeyler bunlar. Ve ardından Thompson için biraz daha mermi olması amacıyla yerden kırk beş A C P kullanan silahları da topluyorum.
Bu sayede çantada dokuz milimetre kullanmayan, kullanan herhangi bir silah kalmadığı için dokuz milimetre ile gezmek durumunda kalmıyorum. Çantamdaki mermilerin hepsi kırk beş A C P oluyor. O binaya dolaşıp giren arkadaşı acaba bir katakulliye getirir miyim diye o karşımdaki binayı net gören bu açıya yatıp ulan nerede acaba, oraya girdi ama yanındaki binaya gelir mi yoksa loot'una diğer tarafa doğru mu devam etmiştir diye düşünerek ve üçüncü seviye kask bulmanın verdiği
Like okşa, abone ol, aç bildirimleri. Hiçbir şeyi kaçırmazsın.
ve artık bu herhalde dördüncü üç bot bir adam mı? Yoksa acaba bu da adam mıydı? Ben genelde böyle alan küçülmeden gidip de vurduğum botların loot'una bakan bir oyuncu değilim. Yani size de tavsiye etmem. Hani olur da şimdi birisi vardır şehirde sizin dışınızda. Botu vurduğunuzu görür. Botun body'sini böyle rahat gören bir yere pozisyon alıp yere yatıp beklese, siz de salatalık gibi gidip vurduğunuz botu lootlamak için yanında bekleseniz buyurun öldünüz. O yüzden hani eğer benim gibi derin loot yapmayı seven bir oyuncuysanız bottan bulacağınız şeyler size saadet getirmez yani. En fazla ne çıkabilir, anlıyor musunuz? Ve oyunun başında dört kill almış olmanın verdiği haklı gururla alanın yavaş yavaş beni içine almasını bekliyorum. Kesin gene telefonum çaldı. Kesin. Karakteri böyle yerlere bıraktığıma göre.
Ve oyun alanına yaklaştık. Oyun alanına girişimize hepiniz hoş geldiniz. Oyun başı kısmını sağlıklı bir şekilde ortadan kaldırıp artık oyun sonu stratejileri bölümüne geldik maçın. Sol tarafta Montenuevo'nun içerisinde bir şeyler oluyor. Rakiplerimizden bir tanesi köfteci kamyonuyla tıngır tıngır sağ tarafa doğru gitti. Onun artık farkındayız. Ben biraz daha alanın böyle tamam buraları avantajlı olur denebilecek, hani Montenuevo tarafından gelecek olanları karşılayıcı karşılamayı düşündüğüm bu tam bu alan çizgisine geliyorum. Unutmayın, örneğin Dromin gibi alanı ortalayarak oyun oynamayı tercih edebilirsiniz. Fakat ben onun aksine tam alan çizgisinde durmayı tercih edenlerdenim. Yani alana girmeye çalışanları vurmaya çalışmak, sizi bulunduğunuz binaya kafa atanları vurmaya çalışmaktan bence daha etkili bir sistem. Gördüğünüz gibi tam alan çizgisindeyim ve mesela böyle bekliyorsam kesin gene telefonum çaldı. Hatta telefonumun çaldığını şeyden anlayabilirsiniz. Telefonum çalınca pingim yüz otuzlara, yüz kırklara falan çıkıyor. Telefonu kapatınca tekrar düşüyor. Ve yüz elli de olsa pingimiz kendi üzerimize oynayan rakibi elimizdeki Thompson'la tatlı bir şekilde vurmayı başardık. Gördüğünüz gibi pingim hala yüz kırk yüz elli. Belki de telefonum çaldı, bakmadım. Ve şu an çalmaya devam ediyor olabilir.
<laughs> Olabilir hayatım. <laughs> Ve alana bu taraftan daha gelen yok. Hem de alan çizgisinde durmanın size şu tip avantajları olur. Bu sayede bulunduğunuz yerden alanın içerisine ilerlediğiniz yere doğru arkanızda kimse olup olmadığına emin olabilirsiniz. Örneğin ben şu an alandan bu hareket ettiğim açıdan buraya doğru arabayı da kullanıyorum, sağıma soluma bakıyorum. Etrafımda kimse olmadığından emin bir şekilde, etrafımda olmasa da en azından alanla aramda olmadığına emin bir şekilde geldim. Gene gördüğünüz gibi aslında alanın ortasında binalar var. Fakat ben alanın hemen sınır çizgisine geldim buraya. <clears throat> Yukarıdan gelebilecek tehditlere karşı tepe açısını, aşağıdan gelebilecek herhangi bir tatsızlığa karşı da arabamı kendimden çok uzak tutmuyorum. Ve bir adet buggy ölüm tuzağımıza doğru geldi ve oraya bakıp da ateş etmeye çalıştığına göre dedim ki tamam, orada da birisi var. Bu adam durup da oraya silah çekip ateş etmeye çalıştığına göre artık eminim. Tam o noktada birisi var. O yüzden artık orayı, mesela çalıyı, bende astigmat var biliyorsunuz, normalde oyuncular onları görüyor, çalıların içinde kim var kim yok. Fakat ben ekrana bakarken çalıların içinde adam var mı yok mu çok seçemiyorum. O yüzden bazen sırf kontrol amaçlı çalılara bir mermi atıyorum. Varsa zaten buz diyarının yapısal avantajı sayesinde parladığından spreye devam ediyorum. Yoksa tamam diyorum, zaten yokmuş, bir mermi atmış oluyorum. Ve bu alan çizgisini korumaya devam ediyoruz. Yukarıya hep ayığım. Aşağıdan birisi eğer koşarak alana girmeye çalışırsa zaten hep orayı kontrol ediyorum. Mesela el bombası niye attığını çok anlamasam da yattığı için kayanın arkasına kendisini vuramadım.
Like okşa, abone ol, aç bildirimleri. Hiçbir şeyi kaçırmazsın.
Ve az önce kendisini o kadar çok vurmuşuz ki alanın dışında kalır kalmaz Hakk'ın rahmetine doğru yavaşça yürüdü arkadaş. Şu anda da yaptığım şey, bulunduğum noktayla alan çizgisi arasından birisi girdi mi alana? Onun kontrolündeyim.
Yani istediğim şey şu. Arabamla buradan hareket ettikten sonra artık bu tarafa daha fazla dikkat etmek istemiyorum. Demek istiyorum ki bu tarafta ben vardım. Benden başka kimse yok. Ve arabamı sürdüm yukarıdaki evlere doğru. Ve bir anda afallayan düşmanımızı ve Sensei bu oyunda çok adam öldürenlerden bir tanesiydi. Bir anda afallayan düşmanımızı Thompson'ımızla Thompson'ımızla öldürmeyi başardık. Şimdi binaların içini geziyorum. Yeterince beş elli altım var. O arkadaş buradan yukarıdan atladığına göre yukarıdaki tek oyuncu buydu diyorum ve oradan gördüğünüz gibi arkadaşın sürünerek, onu görmediğimi umdu. Sürünerek o karavanın arkasına doğru yavaşça geçtiğini gördüm ve kendisini bir el bombası hareketiyle aklımdan lobiyle buluşturdum. Kendisine çok vurdum. altı yedi mermi, bir tane S S gitti. Ve, ve elinizde Thompson olmasının avantajıdır bu. Yani düşmanın üzerine koşmanızı kolaylaştırır. Kafasını her uzattığında ateş etmekten çekinmezsiniz. Ve böylelikle dokuzuncu kilimizi attık. Düşmanımız bize bu tarafa bir el bombası salladığına göre diyorum ki tamam, senin yerin burada bir yerde. Ama şimdi dokuz kill aldıysanız oyunun sonundaki adama böyle agresifçe oynamaya çalışmak sizi yani kendinizi riske attığına değmez. O yüzden alanın tam köşesine, o tarafta olduğunu biliyoruz çünkü el bombası attı. Alanın tam köşesine, paşalar gibi korunaklı bu metal levhanın arkasına geçip güzellikle bekliyoruz. Beni bilirsiniz, böyle pozisyonlarda sabretmekten hiç çekinmem. Kendisinin bu haritanın yirmi ta-, işte tam bu tarafta tepe açısından bize baktığını düşünüyorum. Fakat yani ne olursa olsun biz tepe avantajı bizde, biz yüksek yerdeyiz. High ground diyor gavurlar buna. Avantaj bizde. O yüzden güzel güzel alanımız küçülene kadar beklemeye devam ediyoruz. Bir adet el bombamız var. Ne olur ne olmaz. Yanımızda bulunuyor. Enerjimizin azaldığını gördüğümüz her an olduğu gibi bu anda enerjimizi içmeye devam ediyoruz. Bu arada Onur Nacer, buraya kadar izlediysen webcam'i senin için bağladım.
Yorumunu gördük. We hear you Onur Naci. Ve güzel güzel elimizde Thompson'ımız. Son düşmanımızın nerede olduğunu sabırla bekliyoruz. Alan küçüldü. Biraz daha küçülecek. Ayak sesini duydum. Ve kendisine bir el bombası atıyorum. Fakat el bombası tam da benim düşündüğüm yere gitmiyor. Biraz gerisine düştü. Fakat çok da mühim değil. Bir sonraki alan verildi. Ne olur ne olmaz diye beşinci smoke'u da çantaya atıyorum. Çünkü hani tam oyunun sonu gelmiş olabilir. Ama bu demek değil ki. Ve gördüğünüz gibi ayak sesini duydum. Ayak sesini duydum. Ve <laughs> son adam da kalmış olsa, son adam da kalmış olsa o loot yapılır. Beni bilirsiniz. Son adamı vurduktan sonra bile loot yapan bir karakterimdir. Bu arada bu bomba onun bir miktar can, bu bomba onun bir miktar canını götürdü. Ardından da attığımız iki mermiyle kendisini de lobiye uğurladık. Ve on kille nitelikli bir win aldık. Eğer buraya kadar izlediyseniz sizi abone olun, ıvır zıvır şu şekliyle falan sıra otuz gördüğünüz gibi. Böyle şeylerle bunaltmak istemiyorum ama gene de hani aklınızda bulunsun. Abone olun, zili açın, bildirimler falan. Bu tip şeyleri unutmayın.
Yayını da beğenin. Ha yayın ne dedim ya?
Yayınları beğenmeyi unutmayın diyor bu.
Videoyu beğenin.
<laughs> Ama yayınları da beğenin.
Yayınları da
Videoyu da beğenin. Yayınları beğenin. Bir de unutmadan vatana, millete hayırlı evlatlar olmayı unutmuyorsunuz. Webcam kısmıyla bakalım nasıl olacak kurgusu. Gameplay videolarının devamını gelsin istiyorsanız biliyorsunuz belli bir like sayısı Ceyda ablanız ekrana yazmıştır. O sayıları yakalayın.